Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda lgs 2021 matematik sorularını çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. İlk soruda diyor ki kare şeklindeki bir arsada kenar uzunluğu 8 metre olan kare şeklinde bir bölge spor sahası. Yani burası x ise burası da x'tir arkadaşlar. Kenar uzunluğu y metre olan kare şeklinde bir bölgede çay bahçesiymiş. Burası y ise yani burası da y'dir arkadaşlar. Y metre. Kalan bölgeler ise çocuk parkı olarak ayrılmıştır. Çocuk parkının alanını bakıyor. Burası x ise burası da x'tir. Burası y ise burası da y'dir arkadaşlar. Buna göre çocuk parkı olarak ayrılan bölgelerin alanları toplamı metrekare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Alanını nasıl buluyoruz? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Buradan x çarpı y geldi. Buradan da yine x çarpı y geldi. X çarpı y ile x çarpı y'yi toplarsak 2 xy buluruz arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkı. Geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda bize diyor ki A ve B birer doğal sayı olmak üzere bize burada kök açılımının kuralını vermiş. Yukarıda çapı KL doğru parçası olan daire şeklinde bir karton ve eş bölmelere ayrılmış 10 santimetrelik bir cetvel verilmiştir. KL doğru parçası K noktası 2'ye karşılık gelecek şekilde, yani buradan gelecek şekilde cetvelin kenarı ile çakıştırıldığında L noktası 6 ile 7 arasındaymış arkadaşlar. 7'ye daha yakınmış bu arada. Noktaya karşılık gelmektedir. Buna göre KL doğru parçasının uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? KL'nin uzunluğu x olsun. X hangi uzunluklar arasında arkadaşlar? X burada 2 ile 6 arasında 4 var. Pardon, 6'dan 2 çıkarırsak 4. 7'den de 2 çıkartırsak 5 kalır. Yani burada 4 ile 5 arasında bir sayı arkadaşlar. KL'nin uzunluğu 4 ile 5 arasında. 4 ile 5 bunların karesini alalım. 4'ün karesi 16, 5'in karesi de 25. 16 ile 25 arasında olan bir sayı bulacağız. Bunların karesini alacağız. 2 kök 5'in karesi 4 çarpı 5'ten 20. 2 kök 6'nın karesi 4 çarpı 6'dan 24. 3 kök 3'ün karesi 9 çarpı 3'ten 27. 4 kök 3'ün karesi, bunları kare içine alalım. 4 kök 3'ün karesi de 16 çarpı 3'ten 48, yani kök 48. Burada kök 27 olmaz. Kök 25'ten büyük. Şunları kök içine alalım. Kök 48 de olmaz. Kök 25'ten büyük. Kök 20 kök 16'ya yakın. Kök 24 kök 25'e yakın. Bizim zaten cevabımız da kök 5'e pardon kök 25'e yakın olmalı. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar.
Geldik 3. soruya. 3. soruda bize diyor ki dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kısa kenarlarına paralel olarak kesildiğinde dikdörtgen şeklinde iki parça elde edilmektedir. Elde edilen bu parçalar kısa kenarlarına paralel olarak tekrar kesildiğinde aşağıdaki gibi birbirine eş ikişer kare oluşmuştur. Bu karelerden her birinin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Yani burası x ise burası da x'tir. Buralar x x ise burası da 2x'tir. Buna göre başlangıçtaki kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz denmiştir arkadaşlar. Dikdörtgen şeklinde iki parça elde edilmiştir. Burası 2x ise burası da 2x'tir arkadaşlar. Burası da 2x. Alanlarımız 2x çarpı 2x'ten, pardon şöyle yazalım. 2x'in karesi, yine 2x'in karesi. Burası da x'in karesi ile x'in karesi. Bunları toplayalım. 2x'in karesi 4x kare artı 4x kare artı x kare artı x kareden 4, 4, 8, 9, 10. 10x kare geldi. Hangisi olamaz diyor. Şimdi önce şıkları bir ayıralım. 4 çarpı 10'dan 4 çarpı 10'dan 2'nin karesi çarpı 10. 9 çarpı 10'dan 3'ün karesi çarpı 10. 16 çarpı 10'dan 4'ün karesi çarpı 10. 24 çarpı 10'dan 24 tam kare bir sayı değil. Burada zaten bir kenar uzunluğu doğal sayıdır denmiş soruda. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Burada bakıyoruz hepsi tam kare doğal sayı. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Geldik şimdi dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda bize diyor ki aşağıdaki tabloda Ordu, Giresun ve Trabzon şehirlerini ziyaret eden turistlerin sayıları verilmiştir. Trabzon'u ziyaret eden turistlerin sayısı Ordu'yu ziyaret eden turistlerin sayısından az. Bakıyoruz Trabzon. Trabzon Ordu'yu ziyaret edenlerden az. Yani Ordu büyük. Giresun'u ziyaret eden turistlerin sayısındansa fazlaymış. Burası da Giresun. Yani Trabzon, Giresun, Ordu arasında. Bakıyoruz burada turist sayılarını bir düzenleyelim. Sıfırdan 1000'de 125 şu şekilde de yazabiliriz. 125 çarpı 10 üzeri 3. Burayı 95 çarpı 10 üzeri 3. X'i de x hangisidir diyor. Hangisi olabilir yani diyor alabileceği değer. Burayı da şöyle yapalım. X çarpı 10 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 3. X'i yerine koyalım. 10 üzeri eksi 3 koyarsak ne gelir buradan? 10 çarpı 10 üzeri 3 gelir. Direkt ben bu işlemi yazacağım. Buraya 10 gelir. Bunu yazarsak 30. Bunu yazarsak 100. D şıkkını yazarsak arkadaşlar 300 gelir.
A şıkkı oluyor mu? 10 olursa ikisinden de küçük oluyor. Olmuyor A şıkkı. B şıkkı 30 yine 95 ve 125'ten küçük olmuyor. 195'ten büyük, 125'ten küçük. C şıkkı oluyor. D şıkkı da olmuyor arkadaşlar. İkisinden de büyük. O yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. Bu biraz kafa karıştırıcı bir soru. Uzun kenarların uzunlukları birbirine eşit. Kısa kenarların uzunlukları 20 santim ve 8 santim olan dikdörtgen şeklindeki iki karton şekil 1'de verilmiştir. Bu kartonlar şekil 2'deki gibi uzun kenarları paralel olacak ve sarı karton altta kalacak biçimde üst üste yerleştirildiğinde mavi dikdörtgenin uzun kenarı sarı dikdörtgeni iki eş parçaya ayırmakta. Yani burası 4 santim ve burada da sarının yarısı daha var içeride, 4 santimetre daha altında kalmaktadır. Bir de mavi kenar burası 20 santimdi. Burada 16 santimetrelik yer kaldı. Kartonlar şekil 2'deki konumdayken sarı dikdörtgen sabit kalmak üzere mavi dikdörtgen sarı dikdörtgenin üzerine aşağıya doğru x santimetre hareket ettirildiğinde sarı dikdörtgenin tamamı mavi dikdörtgenin altında kalmaktadır. Buna göre x'in alabileceği değerleri santimetre cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir denilmiştir arkadaşlar. Mavi en az 4 santimetre daha aşağı inmeli ki sarıyı tamamen kapatmalı. Yani x en az 4 olmalı arkadaşlar. 4'e eşit ve en az 4 olmalı. Burası 16 santim diye arkadaşlar. 16 santim, pardon 20 santimdi burası. 4 santim de içeride kalmıştı. Bu 16 santim daha aşağı inerse mavi karton yine sarının tamamını kapatmış olur ama 16 santimden büyük olmaması gerekiyor. O yüzden cevabımız A seçeneği olarak karşımıza gelmiştir arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. 6. soruda bize diyor ki yukarıdaki şekilde verilen her bir dairenin içine birbirinden farklı birer doğal sayı yazılacaktır. Bu sayılardan ikisi şekilde verilmiştir. Bulundukları dikdörtgenin köşelerindeki dairelerde yazan 4 sayının çarpımına eşit olan A ve B sayıları aralarında asaldır. O zaman bu sayılar aralarında asalsa arkadaşlar buraya 1 yazılacaktır arkadaşlar. 4 sayının çarpımı A ve B sayıları aralarında asaldır. Buna göre A artı B en az kaçtır denilmiştir arkadaşlar. Buraya 1 yazıldı, buraya 5 yazılmış, buraya 9 yazılmış. O zaman arkadaşlar biz aralarında asal ya, bu tarafa 3 yazmayacağımızdan dolayı asal sayı yazacağız. Buraya da 3 yazıyoruz. Pardon. Buraya da 3 yazıyoruz. Geriye hangi asal sayılarımız kaldı? Buraya 2 yazarız.
2 yazdık, 3 yazdık, 5 yazdık, 7 yazarız. Bir de aralarında asal olduğundan dolayı buraya 2'nin 2 katı olan 4'ü de yazabiliriz arkadaşlar. Tam denk gelir. Şimdi çarpalım ve bulalım. A'yı çarptığımızda 5 çarpı 3 15, pardon 9 çarpı 5 45, 45 ile de 3 çarparsak 135 yapar arkadaşlar. 7 kere 4 28, 2 ile de çarparsak 56 yapar. 135 artı 56 da arkadaşlar ne yapar? 191 yapar en az. Yani cevabımız B şıkkı. 7. soruya geldiğimizde aşağıda her bir hücresinde 2'nin birbirinden farklı tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu iki sütunlu bir tablo verilmiştir. Tabloda bu üslü ifadelerden ikisi E ve F harfleriyle gösterilmiştir. Birinci sütundaki 3 üslü ifadenin çarpımı tam kare pozitif bir tam sayıya ve ikinci sütundaki 3 üslü ifadenin çarpımı tam kare pozitif bir tam sayıya eşittir. Buna göre E artı F en az kaçtır denmiş. Çarpalım bunları. 2 üzeri eksi 1 çarpı E çarpı 2 üzeri 3. 2 üzeri eksi 2 çarpı F çarpı 2 üzeri 1. Buradan ne geldi? 2 üzeri 2 çarpı E geldi. Buradan da 2 üzeri eksi 1 çarpı F geldi. Buradan E yerine 2 üzeri 0 yazarsak tam kare bir sayı olur. Buradan da F yerine 2 üzeri 3 yazarsak tam kare bir sayı gelir. Ama 2 üzeri 3 zaten sütunda kullanılmış. O yüzden 2 üzeri 5 yazıyoruz. Buradan da 2 üzeri 4 geldi. Tam kare bir sayı. Buradan da 2 üzeri 2 gelmişti. F yerine ne yazdık? 2 üzeri 5 32 yapar. 2 üzeri 0 da yazmıştık E yerine. O da 1 yapar. Cevabımız 33 olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Geldik 8. sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki yakıt göstergelerinde ibrenin ucu 0'ı gösterdiğinde yakıt deposunun tamamının boş olduğu, 1'i gösterdiğinde tamamının dolu olduğu ve 0 ile 1 arasında eşit aralıklarla konulan çizgilerden herhangi birini gösterdiğinde ise kaçta kaçının dolu olduğu anlaşılmaktadır. Deposu 48 litre yakıt alan bir aracın başlangıçta deposunda 30 litre yakıt bulunmaktadır. Bu araç x litre yakıt tükettikten sonra yakıt göstergesindeki ibrenin ucu 1/4 ile 1/2 arasında bir değer göstermektedir. Buna göre aracın tükettiği yakıt miktarının litre cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar. Bakıyoruz burada 48 litreymiş. Yani her bir aralık 12 litre. Her bir aralık 12 litre. 30 litre yakmaktadır diyor. 12, 12 daha 24. Bir de şurada arada bir yerde 6 litre daha yakmış arkadaşlar.
Bize burada diyor ki x litre yakıt tükettiğinde 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 arasında. Yani bu herhangi bir aralıktan birinde. Burada 6 litre kesinlikle yakmalı. En az 6 litre, yani x 6'dan büyük olmalı. Ama bakıyoruz 18'den de küçük olmalı arkadaşlar. Neden? 18 litre yakarsa 1 bölü 4'ün tam üstüne gelmiş olur. Ama bizim istediğimiz aralık 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 arasında olmalı. Yani cevabımız D şıkkı olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Geldik 9. soruya. Dikdörtgen şeklindeki bir koşu parkuru ve bu parkurun uzun kenarı üzerine yerleştirilmiş dikdörtgen şeklindeki K, L, M ve N tribünleri aşağıda modellenmiştir. Modele göre bitiş çizgisi ile N tribününün kenarlarından biri doğrusaldır. Bu tribünlerin birer kenarlarının uzunlukları ve aralarındaki uzunluklar aşağıda gösterilmiştir. Bu parkurun uzun, uzun kenarlarına paralel olan sarı çizgi üzerinde bitiş çizgisine doğru koşan iki sporcudan biri K tribünü karşısından geçerken öndeki sporcular arasında 46 metre mesafe vardır. Buna göre öndeki sporcunun konumu aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor konumu ile ilgili. Şimdi burada biz metreleri bir yazalım. 2 üzeri 5 32 yapar. 3 üzeri 2 9 yapar. 4 üzeri 2 16 yapar. 2 üzeri 3 de 8 yapar arkadaşlar. Şimdi bizim ilk koşucumuz K, yani bu K herhangi bir yerde. Şimdi diyelim biz K'nın önünde, tam K'nın başında oldu diyelim. 32 buradan sayacağız. 4 daha 36 yapar. 32 artı 4 artı 9 artı 4 artı 16 artı 4 artı 8. Buradan 20 geldi. Buradan 12 geldi. Burası 32 yaptı. 32 artı 9 41. 4 daha 45. 32 daha ne yaptı? 77 yaptı. Yani K diyelim, K'nın en başındaysa sporcu 46 metre önünde olacak ya. 32 buradan saydık. 4 buradan 36, 9 daha 45. Yani L ile M arasında olacak sporcu. L ile M arasındadır diyor. Doğru diyor. K diyelim. Diyelim ki K'nın en sonunda. Buradan 46 metre sayalım. 4 buradan. 9 daha 13. 4 daha 17. 16 daha 33. 4 daha 37. 8 daha 45. Yani bitiş çizgisini geçmiştir. Doğru. M tribünün karşısında da olabilir. Herhangi bir K aralığında. Ama L tribününün karşısında olamaz arkadaşlar. K'nın en başında olsa bile 46 metreden az bir mesafe kalıyor. Yani cevabımız D şıkkı olarak karşımıza geliyor arkadaşlar.
10. soruya baktığımızda ise bir fırında çavdar ve buğday unları karıştırılarak ekmek yapımında kullanılan bir un elde edilmektedir. Bu undaki çavdar ve buğday unu miktarları arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte gösterilmiştir. Bakın burada 15 kilo buğday unu kullanılıyorsa 3 kilogram çavdar unu kullanılıyor. Yani çavdar unundan K kadar kullanılıyorsa buğday unundan 5K kadar kullanılıyor. Bu fırında yanlışlıkla çavdar yerine buğday, buğday yerine çavdar unu kullanılarak 120 kilogram un hazırlanmıştır. Yani 6K eşittir 120 kilogram. K da buradan 20 kilogram geliyor arkadaşlar. Ama hazırlanan una sadece buğday unu eklenerek çavdar ve buğday unu miktarları arasındaki doğrusal ilişkinin grafiğe uygun hale gelmesi gerekiyor. Yani burada 5K buğday unu yerine 5K çavdar konmuş. Çavdar bu da ne kadar denk geliyor? 100 kilograma. K kadar da buğday. Buğday unu. Yani 20 kilogram. Şimdi biz bu 20 kilogramın üstüne öyle bir kilogram eklemeliyiz ki bu doğrusal grafikteki gibi oran olsun aralarında. Bakıyoruz 100 kilogram çavdar unu varsa ne kadar buğday unu olmalı? 500 kilogram buğday unu olmalı. 500'den de 20'yi çıkarırsak cevabımız buluruz. Yani cevabımız 480 C şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümüne sonraki videolarda devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.